Ve lillahil hamd.
Şehit Metin Yüksel abinin
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
anmasındayız. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fatih Camii avlusunda şehit edilmişti.
La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Şehitlere sadakat onurumuzdur.
Şehitlere sadakat onurumuzdur. Şehitlere sadakat onurumuzdur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, bir Şubat ayına daha geldik. Şubat ayı hepimizin bildiği gibi Müslümanlar tarafından şehadet ayı olarak görülür ve yaklaşık kırk yıldır da şehadet ayı olarak çeşitli etkinliklerle ihya edilir. Bugün burada toplanmamızın sebebi bundan tam kırk üç yıl önce bir cuma namazı çıkışı haince kurulan bir pusu neticesinde işte bulunduğumuz tam bu noktada şehit reisimiz Metin Yüksel kana kana şehadet şerbetini içti. Ve aramızdan Rabbimizin seçtiği şahit olarak geri döndü. Kardeşler, birazdan programımız başlayacak. Ancak ben programdan önce birkaç hususu sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, son zamanlarda, son aylarda özellikle sosyal medyada bazı paylaşımlar oldu. Ve aynı zamanda, aynı zaman diliminde Bir partinin üst düzey yöneticileri yine bazı açıklamalarla şehit reisimiz Metin Yüksel'i hedef aldı. Şunu hepiniz bilin ki, dost ve düşman da bilsin ki biz şehidimizin ihtiramına gelecek her türlü saldırıyı göğüslemek durumundayız. Allah'ın izniyle buna da muktediriz. Dost ve düşman öncelikle bunu bilsin. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Şunu ifade etmek isterim ki sosyal medyadaki bu hesapların biz takipçisiyiz. Ve bunların çoğu sahte hesap. Ne yazık ki. Sahte hesaplar açılarak bu tür paylaşımlar yapıyorlar ve bir anlamda provokatörlük yapıyorlar, provokasyona getirmeye çalışıyorlar Müslümanları. Bunlara dikkat edelim. Bu